Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir ıspanak böreği yapacağım. Hemen 3 malzeme varsa evde hemen yapmaya başlayalım. 5 su bardağı unumuz var. 1 çay kaşığı kuru mayamız var. 1 çay kaşığı yeterli. Dolu dolu 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Ölçülerimiz 200 milimlik bardakla 2 su bardağı suyumuz var. Unumuz da 200 milimlik bardakla. Hemen hepsini boşaltıyorum. Yıllardır yaptığım bir börek. Annemden öğrendiğim, annelerimizin yaptığı bir börek. Kesinlikle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Annelerimizin yaptığı gibi gerçekten hemen evde 3 malzeme varsa harika bir lezzet. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum ben ölçüleri. Oradan da bakabilirsiniz. Güzel bir hamur yoğuracağız. Kesinlikle hamurunu güzel yoğurmamız gerekiyor. Uzun süre. Yumuşak bir hamur elde etmeyeceğiz. Yumuşaklıkla sertlik arasında bir hamur olacak. Ben kıvamını sizlere göstereceğim. Hiçbir şeyimizi israf etmiyoruz. Leğenimizi toparlıyoruz. Bu şekilde bakın.
Elimizin ortasını bastırarak böreğimizi bu şekilde yoğuracağız. Şimdi hamurumuz yumuşayacak. Toparlanacak. Ölçüsü birebir tutan bir ölçü. Kesinlikle un katmayın. Kıvamı gerçekten harika oluyor. Hamurumuz pürüzsüzleşene kadar bakın pütür pütür. Görüyorsunuz. Hamurumuz pürüzsüz oluncaya kadar yoğuruyoruz. Püf noktası gerçekten böreğimizin lezzetli ve güzel açılması. Püf noktası bu arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli takipçilerim. Gerçekten püf noktalarına dikkat edilirse harika şeyler çıkıyor ortaya. Güzel sonuç alırsınız. Bir 5 dakika bunu bu şekilde böyle yoğurmam gerekiyor. Bakın elinizin bu şekilde ortasını şöyle hamurunuzu ezeceksiniz. Böyle çevirerek bütün her tarafını daire şeklinde bakın. Ortaya toparlayacağız. Kıvamını görüyorsunuz. Bakın. Hala pütür pütür bakın. Bir 5 dakika bunu böyle yoğuracağım. Hamurumuzu bir 5 dakika yoğurdum. Bakın. Gördüğünüz gibi pürüzsüz oldu. Bu şekilde bakın elinizin burasını bastıraraktan böyle daire şeklinde hamurunuzu çevirin. Şu şekilde ortada birleştirin. 5 dakika kesinlikle bu şekilde yoğurun. Bakın hamurumuz pürüzsüz. Kıvamına bakın.
Hemen hamurumuzu yoğurduğumuz leğenimize koyuyoruz. Üzerini kapatıyorum. 10 dakika iç harcımızı yapıncaya kadar hamurumuzun beklemesi yeterli. Böreğimizin iç harcını hemen yapalım. Burada yarım kilo ıspanağım var. Güzelce ıspanağımı kıydım. Suyunu sıktım. Kesinlikle haşlamadım ya da kavurmadım. Vitamini ölüyor çünkü. Elimle suyunu sıktım. İnce ince kıydım. Şimdi hemen malzemelerimize başlayalım. Burada 200 gram kadar peynirim var. Bir takipçim yazmış ıspanaklı peynirli yapıyorum çok güzel oluyor diye. Önerisi için teşekkür ediyorum. Bugün onu deneyeceğim. Burada 200 gram peynirim var. Ispanağımın içerisine beyaz peynir, peynirimi koyuyorum. 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuzum var. Tuzsuz seviyorsanız tuzu ilave etmeyebilirsiniz. Peynirimiz tuzlu çünkü. Dolu dolu bir tatlı kaşığı pul biberim var. Hafif acılı. Baharat tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen güzelce bunları elimizle güzelce karıştırıyoruz. Şimdi hemen hamurumuzu açma işlemine geçelim. Gördüğünüz gibi harika oldu. Bugün de takipçimin önerisini yaptım. Ispanaklı peynirli. Hemen hamurumuzu açma işlemine geçelim. Hamurumuz 10-15 dakika dinlendi. Biz iç harcımızı yapıncaya kadar hemen hamurumuzu, unumuzu serpiyoruz. Tezgahımıza alıyoruz. Hemen 6 bezeye ayırıyoruz.
Hamurumuz sakız gibi, görüyorsunuz kıvamını. Bakın. Kenara kaldırıyoruz bezelerimizi. Bu börek harika oluyor. İnşallah denersiniz. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Bir de ıspanağın tam mevsimi. Şöyle büyük olanlardan alıyoruz. Hepsini eşit yapmaya çalışalım bezelerimizin. Şu şekilde. Bakın hamurumuzun kıvamı gerçekten harika. Bezelerimiz hazır. Hemen bezelerimizi kenara kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuzu açma işlemine geçelim. Hamurumuz 10-15 dakika dinlendiği için gerçekten harika açılıyor. Açacağınız hamurları kesinlikle 10-15 dakika dinlendirin. Dinlenmiş hamur harika açılır kesinlikle. Eğer yapışırsa hafifçe un serpin. Çok fazla sonradan ununu çok vermeyin. İlk başta fazla verin ununu. Sadece yapışan yerlerine un serpin sonradan. Şöyle çevirerek Bu börek gerçekten harika oluyor. Böreği açın. Misafiriniz mi gelecek kahvaltıya, çay saatine? Akşamdan yapın, buzdolabına kaldırın. Dilediğiniz zaman pişirin, sıcak sıcak ikram edin. Gerçekten harika, kahvaltıya çok yakışıyor. Çay saatlerinin yanında ikramlık gerçekten çok güzel oluyor. Dediğim gibi sıcak sıcak tüketin. Kesinlikle harika oluyor. Açın, hazırlayın, dolaba kaldırın. Dilediğiniz zaman pişirin. Elinizin altında hazır. Aşırı ince açmamıza hiç gerek yok. Bu kadar yeterli. Hemen oklavamıza saralım. Tepsimizi alalım. Tepsimizin altını yağlayalım önce. Burada bir su bardağı sıvı yağım var. Ölçüsünü dediğim gibi açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Sıvı yağ veya zeytinyağı kullanın. Tereyağı kullanmayın bu böreğe. Şöyle hafifçe karıştırın. Eğer fazlalık oluyorsa kenarlarında hemen tekrar yağlayalım. Şimdi diğer bezemizi açma işlemine geçelim. Bakın ilk başta ununu fazla verin.
Bu şekilde daire, bakın. Şöyle yan taraftan çevirin. Hafifçe çevirin bu tarafa. Sürekli bu şekilde çevirin. Elinizi hafifçe bastırın. Tepsimizin büyüklüğünce açarsak yeterince ince oluyor. Çok aşırı derecede ince açmamıza hiç gerek yok ıspanak böreğine. Hafifçe ununu serpin. Bu kadar yeterli. İnceliğini göstereceğim. Bakın. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki inanın sakız gibi. Ben açıyorum, hamurumuz toparlanıyor. Hemen oklavaya sardım. Yağladığım bezemizin üzerine bu bezemizi de koyuyorum. Hemen şöyle hafifçe yağlıyorum. İç harcımızı bu katımıza dökeceğiz. İki beze açtık. İki defa koyacağım iç harcını. İki kat koyacağım iç harcını. Dilerseniz her katına da koyabilirsiniz. Ama bu şekilde çok güzel oluyor. İkiye böleceğim harcımızı.
Yarıya böldüm. Şimdi iki beze daha açacağım. Tekrar iç harcımızdan koyacağım. Şöyle eşit bir şekilde. Tam yarıya böldüm harcımızı. Şimdi bezelerimi açmaya devam edeceğim. Son katımı hemen açtım. En son katımı birazcık ince açtım. Hemen oklavama doluyorum. Kaldırıyorum. İkişer kat açtım, ıspanak koydum. 2 kat ıspanak koydum. 6 tane bezem vardı. 2 beze altını açtım. Ispanağımı koydum. 2 beze üzerine açtım. Tekrar ıspanağımı koydum. Şimdi bir beze koydum. Hemen güzelce yağlıyorum. 1 su bardağı sıvı yağımız vardı burada. Yeterli geldi 200 milimlik bardakla. Hemen son kat bezemi de bu şekilde üzerine serdim. Birazcık bunu büyük açtım. Bakın kenarlarından. Şimdi burada sizlere bir püf noktası vereceğim. Şöyle bıçağımızın ucuyla böreğimizi en altını kaldırıyoruz. Şöyle. Bu kenarlarının kurumamasını sağlıyor. Bu şekilde yaparsanız. Ve servis yaparken çok kenarı güzel oluyor. Düzgün oluyor. Şöyle, eğer bu işlemi yaparsanız kenarları asla kurumaz. Lezzeti kadar göze de hitap etmesi gerekiyor. Şu şekilde bakın. Altına uzatabildiğiniz kadar şöyle altına verin. Bakın kenarları o kadar güzel oldu ki derli toplu. Şimdi hemen yumurtamızı dökelim. Bir adet yumurtamızı beyazını sarısını üzerine döktüm.
Bakın böreğimiz şu anda kabarmaya başladı. Kesinlikle patlatmayın, dikkatli sürün. Bu şekilde güzelce yumurtayı her yerine sürüyoruz. Şimdi hemen böreğimizi kesme işlemine başlayacağım. Kesinlikle böreğinizi kesin, kestikten sonra fırına verin. İçi güzel pişmez ıspanak böreği olduğu için. Şöyle kare kare keseceğim ben. Siz dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika olacak böreğimiz. Yumuşacık, kat kat. Şu şekilde kenarlarında keselim. Önceden ısıttığımız 190 derece fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Altı üstü güzelce pişince kadar pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Kat kat, dışı çıtır, içi yumuşacık. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen doku testine geçelim. Gerçekten harika böreğimiz. Bakın görüyorsunuz, tel tel. Bakın çıtır çıtır. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.